Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşlarım var. Ee, saklambaç oynayacağız. Şu an bir video yayınladım. Gelenler geldi. Şimdi hemen başlayalım. Şu an burada olan kişiler yorum yazarsa onların yorumuna kocaman kalp bırakacağım. Şimdi saklambaçta ilk ebe ben olacağım. Hadi o zaman başlayalım. Ben gidelim ve sayalım arkadaşlar. bir, iki, elliye kadar sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm arkam sağım solum saklanmaya. Evet. Şimdi başlayalım. Çok dikkatli olmalıyım. Kimseye sobel ettirmemeye çalışacağım. Buraya dedi. Aa, Pikachu'yu gördüm. Pikachu, Pikachu, Pikachu. Aa, koş koş koş. Ya arkadaşlar bug'a girdi ya. <laughs> Ne oldu be? Niye ağlıyorsun? Tebrikler diyeyim. İyi oyundu, tebrikler. <laughs> Ay tebrikler, kazandın. Ee, şu an niye oturuyor? Ha tamam, kalktı. Kalkmamış daha henüz. Şimdi aramaya devam edeceğim. Aa, Reli'yi de buldum. Reli. Buldum seni. Arkadaşlar koş koş koş, Reli'yi sobeleyeceğim şimdi. Hazır mısınız? Ve sobe. Arkadaşlar Reli'yi sobeledim. <laughs> Tebrikler diyorum. Ee, şimdi bir kişi kaldı. Nihan yedi kaldı sanırım. Ee, devam edelim aramaya. Üst kata çıkmış olabilir ama burada da olabilir. Bu yüzden bir iyice aramamız gerekli. Ee, bakıyorum şimdi ve burada. Bakın gördüm. Koş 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 koş. Aa, dur bug'a girmesin. Arkadaşlar bu arada çok eğlenceli. Ee, isteyen kişiler yazabilir. Ama çok kişi gelmiş zaten. Hadi bakalım, şu an Reli sayacak. Ee, sen. Sen. Say. Arkadaşlar sayıyor sayıyor. Şimdi hemen saklanmalıyım ben. Ee, şuraya saklanacağım. Buraya yapacağım yani. Şimdi şuraya hemen çökelim. Şu şekilde de. O arkadaşımız da oralara bir yerlere gidiyor. Ben direkt buraya saklandım. Şu an İnşallah göremez. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar. Bekleyelim. Arkadaşlar bu arada ben bir tane daha kural koymak istiyorum. Pet hayvanı, yani evcil hayvanınızı e, oyundayken kaldırın çünkü çok yer belli ediyor. O yüzden. Şimdi bekleyelim bekleyelim. Gelemedi. Bekliyorum da. Şöyle bir bakacağım. Aa, koş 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 koş. Arkadaşlar sobelenmek istemiyorum. Sobelenmek istemiyorum. Sobe. <laughs> Sobeledim. <laughs> Şimdi devam edelim.
Eminim. Devam ediyoruz şimdi aramaya. Ee, bakalım. Şimdi ben onun arkasından gideceğim. Hiç kimsenin yerini söylemeyeceğim. Bir kişinin yerini biliyorum zaten. Onu da söylemem. Şu an Really arıyor bakalım. Tatlı Pikachu'yu arıyoruz. Şu an Pikachu orada. <laughs> Arkadaşlar göremedim. <laughs> Oraya gidiyor. Buraya saklanmıştı. Yarabbim. Neyse dursun burada. <laughs> Ben ne yapayım? Bir dakika, sobelendi sanırım. Biri sobeledi. Evet. <laughs> Evet. Arkadaşlar cidden çok eğlenceli. Çok eğleniyorum. Ve şu an Pikachu'yu arıyor, daha bulamadı. Oraya bakmak aklına gelmedi sanırım. Ben buraya saklanmıştım. Şu an daha henüz arıyor sanırım. Really bulamadım ama göremiyorum şu an. Acaba nerede? Ee, bakalım gelmişler mi buraya? Heh, gelmişler. Ne saklanacağım tahmin edebileceğini zannetmiyorum. Şimdi hemen yukarı doğru çıkacağım. Nereye saklanacağımı e, kararlaştırmadım daha henüz. Zor bir yere saklanmayacağım. Kolay da bir yere saklanmak istemiyorum. Şuraya çökelim bak. Şurada duralım. Aslında burası çok iyi değil. Gelmeden şuraya gidebilirsek. Burada duracağım arkadaşlar. Görmedi. Ama görebilirdi. Dur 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 dur. Ya ya hayır hayır of ya. Sobelendi. Dur bir tebrikler diyeyim. Tebrikler. Şimdi baş devam ediyorum. Arkadaşlar Nihan sobeleyecek. Nihan mı sobeleyecek? Kim sobeledi?
Ben ebeyim. E şimdi e, niye Reli bulduk? Reli'yi arayacağız şimdi. Adı Reli herhalde. Gerçek adını bilmiyorum. Ama sanırım beni çok seviyor. Aa, koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs> Arkadaşlar bu video çok uzun oldu ama uzun videolar daha çok eğlenceli oluyor. Şimdi ben sayacağım. Ee, ben ben say ben sayıyorum saklan diyeyim. Ben sayıyorum saklan. Şimdi oturuyorum arkadaşlar. Bakalım ilk kimi yakalayacağım. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben içimden birazcık sayayım. E niye Reli başımda duruyor? E gitmiş. bir, iki, üç, dört, beş. İçimden sayacağım. Evet arkadaşlar oldu şimdi ve aramaya devam <laughs> edelim şu an. Buraya saklanan yok. Şurada yok. Tur diye tahmin ediyorum. Burada yok birisi. Şurada da yok. Arada bir orayı kontrole gideceğim. Birisi sobelemiş mi diye bakacağım. Ona göre arayacağım. Hepsi üst kata çıkmış. Evet. Ee, aa, Reli gördüm. Reli gördüm seni Reli. Ama seni gördüm artık lütfen. Böyle yapıyor ya, üzülüyor ya. <laughs> Hemen koşuyor arkadaşlar. Bir de oturarak koşunca komik oluyor. Gülesim geliyor. Sobe. Sobeledim, sobeledim. Sobe, sobe. Oturmak değil arkadaşlar. Şöyle zıplamamız lazım. Ee, şimdi Pikachu'yu arayalım arkadaşlar. Ee, Pikachu'nun da kanalı vardı ama kapandı. Yani neden bilmiyorum. Küçük diye sanırım. Ama benim kanalım kapanmaz inşallah. E, devam edelim. Şurayı birisi ben mi açık bıraktım acaba? Olabilir. Acaba nereye saklandı? Şu an aramaya devam ediyorum. Şuraya girmiş olabilir. Çünkü buraya saklanıyor. Yok. Şunun içine bakalım. Burada da yok. Aramaya devam ki. Evet, hız kesmeden. Arkadaşlar bulamıyorum. Oyundan mı çıktı acaba? Ya da o kadar iyi bir yere saklandı, ben mi bulamıyorum? Yo, evimde şu an. E nerede? Arkadaşlar bu kadar iyi saklanmış olabilir mi? Yok, cidden yok. Bakıyorum yok.
Sanırım ki bir dakika, burada mı? Yo. Tövbe yarabbi. Tövbe yarabbim. Ay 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 ay. Niye ağlıyorsun? Kalp. Kalp kalp kalp. Arkadaşlar e, şimdi bu videomuz bu kadar. Tabii biz daha oynarız ama video bu kadardı. Umarım videomu beğenmiş ve videomda eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın.